Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda düzenlenen Bosphorus Diplomasi Forumu'nda katılımcılara hitap etti. Erdoğan konuşmasında İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları başta olmak üzere Filistin meselesi ve uluslararası toplumun sorumluluğu konularında sert ve net mesajlar verdi. Konuşmasında İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu'nun Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki durumuna dikkat çeken Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu durumu uluslararası vicdanın bir tepkisi olarak yorumladı. Erdoğan, Netanyahu denen katil Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde salondaki boş koltuklara seslenmek zorunda kaldı. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste ifadelerini kullandı.
Gazze'de tam iki yıldır tüm dünyanın gözleri önünde hem dehşet hem de utanç verici bir soykırım yaşanıyor. Netanyahu ve katliam kadrosu en modern silahlarla Filistinli sivilleri hedef alıyor, masumların üzerine bomba yağdırıyor. Gazze'de yaşlılar, çocuklar, hatta küvezdeki bebekler bu katliam çetesi tarafından acımasızca katlediliyor. Gazze'de açlık bir kitle imha silahı olarak pervasızca kullanılıyor. Can kurtarmaya çalışan sağlık görevlileri, soykırımı kayda alan basın emekçileri dünyanın gözleri önünde öldürülüyor. Fakat ne oldu? İşte dün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konferansı'nda Netanyahu denilen katil salondaki o boş koltuklara seslenmek durumunda kaldı. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste.